Felç öyle bir şey ki bir anda geliyor ve bildiğiniz her şeyi değiştiriyor. Bu sadece o anı yaşayan kişinin değil, bütün ailesinin, bütün sevdiklerinin hayatını alt üst eden acil bir durum. Peki ya o an gelirse ne yapmamız gerektiğini biliyor muyuz? Belirtileri nasıl tanıyacağız ve ve en önemlisi o zorlu ama bir o kadar da umut dolu iyileşme yolculuğu nasıl başlıyor? Hadi gelin bu çok ama çok hayati soruların cevaplarına birlikte bakalım. Ne kadar doğru bir söz, değil mi? Felç hayatı bir öncesi ve bir sonrası olarak ikiye ayırır. Gerçekten de öyle. Hayatın bütün kurallarını bir gecede yeniden yazan bu olay, inanın bana hiç de sandığımız kadar nadir değil. İşte bakın, iki yüz yetmiş bin. Bu sadece bir rakam değil. Bu sadece Almanya'da her yıl felç geçiren insan sayısı, yaklaşık olarak. Bu kadar büyük bir sayı, konunun aslında hepimizi ne kadar yakından ilgilendirdiğini gösteriyor. Hazırlıklı olmak işte bu yüzden hayati. Peki, tekrar soruyorum. O an geldiğinde ne yapacağız? Her şey o saniyeler içinde başlıyor. Belirtileri hemen tanımakla. Çünkü felç söz konusu olduğunda en büyük, en güçlü silahımız zaman. Peki nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Yani mesela görme bozuklukları, konuşma zorlukları, vücudun bir tarafında aniden başlayan bir uyuşma, güçsüzlük, baş dönmesi. Evet, bunlar en yaygın belirtiler. Ama dürüst olalım, o panik anında bu listenin tamamını kim aklında tutabilir ki? İşte tam da bu yüzden neyse ki durumu saniyeler içinde kontrol etmenin çok daha basit, çok daha pratik ve gerçekten hayat kurtaran bir yolu var. İşte o yöntem, FAST testi. Bu dört harfi aklınızda tutmanız yeterli. Herkesin ama herkesin uygulayabileceği basit mi basit bir kontrol yöntemi. Hadi, neymiş bu adımlar, hemen bakalım. Bakın, sadece dört adım. F, yani face, yüz. Kişiden basitçe gülümsemesini isteyin. Bakın bakalım ağzının bir kenarı aşağı doğru sarkıyor mu? Sonra A, yani arms, kollar. Kollarını dümdüz öne uzatmasını söyleyin. Biri yavaşça aşağı düşüyor mu? Kontrolünü kaybediyor mu? Üçüncüsü S, speech, yani konuşma. Çok basit bir cümle kurun ve ondan tekrar etmesini isteyin. Konuşması bozuk mu? Kelimeleri yutuyor mu? Ve işte en kritiği, T, time, yani zaman. Eğer bu saydıklarımdan sadece biri bile varsa, bir saniye bile beklemeyin. Hemen yüz on ikiyi arayın ve felç şüphesi olduğunu söyleyin. Hatta ya ben bu adımları o an heyecandan unutursam diye endişeleniyorsanız ona bile gerek yok. Bakın, Felç Yardım Kuruluşu'nun harika bir uygulaması var. FAST Test uygulaması. Bu uygulama o kritik anda size Türkçe olarak ne yapmanız gerektiğini tek tek adım adım anlatıyor. Bence kesinlikle telefonunuzda bulunmalı, ne zaman lazım olacağı hiç belli olmaz.
Peki, o ilk kritik saatler atlatıldı diyelim. Sonra ne oluyor? İşte şimdi hem hastalar hem de aileleri için başlayan o uzun ve meşakkatli yolculuğa, yani felçten sonraki hayata bakacağız. Maalesef gerçek şu ki felç kalıcı izler bırakabiliyor. Aslında her şey şuna bağlı. Beynin hangi bölgesi ne kadar süre oksijensiz kaldı? İşte hastanın yaşayacağı zorluklar da tamamen buna göre şekilleniyor. Bu vücudun bir tarafının tutmamasından, tutun da konuşma zorluklarına kadar çok farklı sonuçlar doğurabiliyor. Şimdi bir sayı daha, altmış altı bin. Bu, her yıl Almanya'da ikinci hatta üçüncü kez felç geçirenlerin sayısı. Bu bize ne anlatıyor? İlk felçten sonraki bakımın, o önleyici adımların ne kadar hayati olduğunu. Mesele sadece iyileşmek değil, meselenin büyüğü bunun bir daha asla yaşanmamasını sağlamak. Ama madalyonun bir de pek konuşulmayan, görünmeyen bir yüzü var. Psikolojik etkileri. Düşünün, hastaların neredeyse üçte biri, yani her üç kişiden biri bu zorlu süreçte depresyona giriyor. Bu bazen doğrudan beynin hasar görmesinden, bazen de bir anda yaşanan o büyük kayıpların getirdiği duygusal yükten kaynaklanıyor. Ve altını çizerek söylüyorum, bu kesinlikle tedavi edilmesi gereken çok ciddi bir sağlık sorunu. Peki bu noktadan sonra ne oluyor? Şimdi hayata geri dönüş yoluna, yani o uzun takip tedavisi sürecine bakalım. Evet, zorlukları var ama aynı zamanda umutla dolu bir süreç bu. Ancak burada önemli bir sorun var. Berlin Charité'den Profesör Andreas Maisel'in dediği gibi bu takip tedavisi süreci Almanya'da biraz üvey evlat muamelesi görüyor. Yani ne demek bu? Hastalar hastaneden, rehabilitasyondan çıkıyor ve kendilerini bir anda bir gri bölgede buluyorlar. Doktorlar, terapistler, klinikler aralarındaki iletişim kopuk olabiliyor ve bu da hastanın o çok ihtiyaç duyduğu kesintisiz desteği almasını zorlaştırıyor. Fakat işte tam bu zorlukların ortasında bilim bize inanılmaz bir umut ışığı yakıyor. Bakın, eskiden ne düşünülürdü? İyileşme dediğin ilk üç altı ayda olur, sonra biter. Artık biliyoruz ki bu kesinlikle doğru değil. Sihirli kelimemiz ne? Nöroplastisite. Yani beynimizin o mucizevi kendini yeniden yapılandırma yeteneği. Daha basit anlatayım, beynin sağlam bölgeleri zamanla hasarlı bölgelerin işlerini devralmayı öğreniyor. Bu ne demek biliyor musunuz? Doğru destek ve terapiyle iyileşme umudu aslında hiçbir zaman bitmiyor demek. Peki, madem iyileşme mümkün, o zaman en önemli konuya gelelim. Bunun tekrar yaşanmasını nasıl önleriz? İşte burası kontrolün tamamen hastaların ve ailelerinin eline geçtiği nokta. Evet, asıl soru bu. Tekrarlayan bir felç nasıl önlenir? Cevabı aslında daha sağlıklı bir gelecek için atılacak çok somut, çok pratik adımlarda saklı. Gelin şimdi o adımlara bakalım.
Neler yapmalı? Şimdi, sigarayı bırakmak, alkolden uzak durmak, daha çok hareket etmek, bunları zaten hepimiz duyuyoruz, biliyoruz. Ama bütün bunların arasında belki de en önemlisi olup en çok göz ardı edilen bir şey var. Doktorun yazdığı ilaçları aksatmadan her gün düzenli olarak kullanmak. Bakın, bu o kadar basit ama o kadar güçlü bir adım ki riski azaltmanın en etkili yollarından biri. Tabii bir de beslenme meselesi var ki o da çok önemli. Yapılan bütün araştırmalar aynı şeyi söylüyor. Akdeniz diyeti felci önlemede inanılmaz etkili. Hani o bildiğimiz bol sebzeli, meyveli, tam tahıllı, bol zeytinyağlı beslenme şekli var ya, işte o, vücudunuz için adeta bir koruma kalkanı oluşturuyor. Ve lütfen şunu unutmayın, bu uzun ve zorlu yolda hiç kimse yalnız olmak zorunda değil. Özellikle Almanya'da yaşayanlar için Deutsche Schlaganfall-Hilfe gibi, Berliner Schlaganallianz gibi kuruluşlar var. Buralar hem bilgi alabileceğiniz, hem destek grupları bulabileceğiniz, hem de doğru danışmanlığa ulaşabileceğiniz paha biçilmez yerler. Sadece hastalar için değil, onlara bakan aileleri için de oradalar. İşte böyle. Artık belirtileri biliyorsunuz. FAST testi gibi basit ama hayat kurtaran bir araca sahipsiniz. Bu bilgi bir gün bir yakınınızın, hatta bir yabancının hayatını kurtarabilir. Şimdi asıl soru şu. O an geldiğinde harekete geçmeye hazır mısınız? Bu sorumluluğu almaya hazır mısınız?